Ankara'dan misafirlerim gelmiş. İlle de ekmek.
İlle de kaşar peynir ekmek yiyeceğim. Kaşar peynir ekmek. Gelin yiyelim amına koyayım dedim.
Adamlar ne varsa almış getirmişler ya. Ucuz olsun diye marketten kaşar ve ekmek aldık. Beş buçuk franka falan geldi. Bu bizi bugün götürür.
Bayağı iyi tutar.
Şöyle de bir manzaramız var. Göl. Fışır fışır. Arkadaşlar karnımızı doyurduk. Biraz da şimdi gözümüzü doyuralım diye böyle nehrin kenarına geldik.
O kadar güzel atlıyor ki şimdi Berkay atlayacakmış bu suya.
Hadi.
Ölmek için.
Huu. Hayır. Ben de
Burası da güzelmiş. Oraya da gideriz.
ben net ölürüm bunu atlasam.
Niye?
Yüzme bilmiyorum çünkü.
Oğlum yüzme bilmiyorsun da nefesini tut işte. Yapa yapa.
Nefessizlikten ölürüm o zaman da. Onu bilen biri de burada gider yani.
Lan ne gidecek? Üstünde durur. Akıntı düz bir şekilde akıyor.
Hadi la, hadi hadi.
Ne hadi? Ver lan bin euro ver, atlamazsam şerefsiz.
Hadi. Bir, bir milyon, bin euro verirsen ben de atlarım ama.
bin euro vereyim atlayacaksın da öleceksin. Ne, ne bokuna yarayacak?
Olsun. Belki hayatta kalırım. Hayatta kalırsam.
Orada ne yapıyorlar?
Almanların bir lafı vardı. Keine Ahnung.
Evet Berkay Tunacığım, şu an ne yapıyoruz?
Şu an susuzluğumuzu gidereceğiz. Lan
<laughs> Onunla niye uğraşıyorsun ki harbi? Bak.
doldu mu? Doldur doldur.
Lan dolmuştur zaten ha. Çek.
Lan düştü mü içinde? Var mı?
Var var.
Lan yok, kalmamış ama.
Ya seni kazmalı.
Bir daha dallara. Hop. Gel gel. Lan nereye gitti?
Acaba şey mi? Suyun kalitesini falan kontrol etmek amaçlı bir şey mi bu?
<laughs> Bence öyle.
<laughs> Bizim malız.
Oğlum bunun görevlisi falan varsa papaz olmayalım.
Bir şey olmaz ya.
E aldım şimdi ben bunda ne yapacağız? Elma yıkayalım bari.
<laughs> Elma al. <laughs> <laughs> Elmayı düşüreceğim şimdi.
Elma gidiyormuş.
Can sağlığı, ne yapalım? <laughs> Nasıl atıyor aşağı?
Gel bak. Şöyle cennetten gibi manzaralar bizi karşılamaya devam.
Cennetten çiçek mi topluyorum?
Tövbe. Uhu. Ula köpek yürü git. Köpek. Evet arkadaşlar, bugün gezelim görelim. <laughs> Yok.
Ne oldu, başlayamadın mı?
Yok.
Arkadaşlar bu çocuk bir şeyleri yapamıyor, utanıyor. Niye böyle yapıyor ya? Beni zorla YouTuber yaptı. Kendi utandı şimdi, olur mu böyle?
Ama hiç abone olmuyorlar Erdem, o yüzden. Abone olup kanalı, videoları beğenip bütün sülalesini atsalardı daha bütün tanıdıklarınızı.
Evet. Bütün sülalesini atacak. Yani istiyorsanız atmayabilirsiniz, ona bir şey diyemeyiz tabii de.
Hayır, atacaklar. Atacaklar.
Atsa işte çocuğu mutlu edersiniz ya, atın. İki geziyoruz, oradan da mutlu olsun. Bu çocuk da mutlu olsun be.
Kardeşim şöyle şöyle bir beş milyon abonem olsa <laughs> bana aylık yirmi bin dolar gelir getirse çok mu şey istiyorum ya?
Şuş be kardeşim. Sanki az bir şey istemiyor gibisin ama. Yani çok bir şey mi istiyorsun, ona sen karar ver.
Kardeşim ekmek arası kaşar yiyeceğimize şu an ne yerdik?
Evet, fondü.
Föndü yerdik.
Ya yine yeriz ya, yemek istesek yeriz de.
Evet arkadaşlar beni <laughs> gerek.
Şimdi tatil de uzun ya.
Sonra aynen.
Nereye kadar gidecek bilmiyoruz hani masraf. Mesela şu an sonlarına doğru yakın olsa yerdik muhtemelen.
Aynen bir föndüplerdik.
Bir fondüplerdik. İğrenç espri.
Suyu da çek, suyu çek, suyu çek.
Ya oğlum.
Sol öbür elinle, öbür elini al mesela.
<laughs> Ha?
Hem su gözükür hem biz gözükürüz.
Okey. Bunu.
Ulan bak şöyle. Sol elini al. Bak mesela
Tamam sen takıl. Sen YouTuber olan sensin kardeşim.
ben, senin kanalın ama benim kanalım. Hepimizin kanalı.
Benim kanalım değil la senin kanalın.
Bütün ülkenin kanalı.
Bütün ülkenin niye böyle bir kanalı olsun? O değil de şuradan ayağın kaysa düşsen çok saçma şeyler olur ya. Nereye gidiyoruz? Berkay'dan bir tane daha görmeye.
Atarım lan seni.
Evet, ne gördüğümüzü açıklamak ister misin?
Ayı Parkı'na gidiyoruz bakalım.
Evet. <laughs> Arkadaşlarıyla tanışacağız. <laughs>
Uuu.
Oha, öyle mi ses çıkartıyorum? Sen bildin öküz oldun değil mi?
Bilmiyorum ayı nasıl ses çıkarıyor? Nasıl ses çıkarıyorlar <laughs> Erdem, bir daha söylesene. Aynen kesinlikle. Benim
Böyle buradan geliyor.
Aynen. Tam olarak öyle.
Ankara'dan misafirlerime İsviçre çikolatası yedireceğim. Böyle Migros'un kendi yaptığı bir İsveç şeymiş. Şöyle Swiss Berner Schoki. Güzel sütlü çikolata, ballı ve bademliymiş. Çikolatayı mideye indirdin Şişko Erdem. Görüşlerin neler? Nasıldı sence?
Görüşlerim güzeldi de bana bu kadar verdi. Daha fazla vermedi. Cimri.
<laughs>
Dedim biraz daha alabilir miyim? Git marketten al dedi. Böyle bir adam ya.
Kardeşim ben sen kilo alma diye, Şişko Erdem demesinler diye.
Ya bırak ya, kalbimi kırıyorsun hep ya.
Kardeşim ben senin ruhunu doyur diye. Bak şu manzaraya bak.
<laughs> Ruhumu doyurmak için buraya mı getirdin beni?
Evet.
Sağ ol.
Dedim bari çikolata yiyemiyor. Bu güzel manzarayı görsün.
Çikolata yemiyorsun değil, çikolata vermiyorsun.
<laughs> Kardeşim mesele verip vermemek değil. Önemli olan manzara yani. Bir bak manzara.
Allah Allah.
Suya bak fışır fışır vallahi.
Burası.
Arkadaşlar ayı parkına geldik ama ayı yok burada.
Var oğlum sağda bak.
Erdem haricinde. Hani.
Bak burada.
Hani aa. Vay şişman.
Oha.
Hı.
Tam benim gibi. Kanka bununla karşılaşsan bok yedin ya.
Aa, havucu nasıl kemiriyor. Harbi çok çevik bir de bu şerefsizler.
Değil mi? Elinden nasıl lan manyak.
Lan ayı.
Selam gencolar. Berkay bana kilitledi bu işi artık. Şu an neredeyiz? Ha, ne, ne yaptık? Ayıları gördükten sonra tekrar ana sokağa girdik.
Bu ilk ilk o caddelerin oraya geri döndük.
Evet.
Dükkanların oraya.
Burası fantezi shop'muş. Anladığımız kadarıyla. <laughs> Neyse. Şu an gittiğimiz belli bir yer yok. Bu aynen bir caddenin oraya girin.
Gel caddenin oradan gidelim ya, buradan kapalı.
Girdik. Hadi siz de görün caddeyi.
Bu caddenin özelliği nedir Berkaycığım?
Bu cadde dükkanlar, pasajlar falan var işte. En işlek cadde.
Ama bu cadde niye bu kadar?
Ana caddesi. Bu böyle gittiğinde kiliseye, o belediye binasına, sarayın oraya çıkıyor. Bu tarafta da köprü var.
Çok iyi. Öyle. Birazdan sizi bilgilendirmeye devam ederiz. Görüşürüz.
Bak, otobüsleri gösterelim.
Nasıl?
Otobüsleri geliyor ya.
Ha şey, trolleybus.
Yoldan mesela eli trolleybüs bu caddeden böyle gidiyor otobüs.
Götümüzden araba geliyor bu arada, haberin olsun.
Gelsin ya.
Evet, bu bunlar işte elektrikler bağlanmış gidiyor işte.
Kornası böyle çok narin. Dı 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 böyle gürültü kirliliği olmasın diye.
He, sinirlenince ama basıyor korna.
Aynen. Sinirini bozarsanız düt oluyor.
<laughs> Düğün. Selam arkadaşlar. Berkay'ın bana lan burada dükkan mı olur dediği yerlerden bir tanesinin önündeyiz. Burası
Hediyelik eşya galiba, bakalım mı?
inanın bilmiyoruz. Hadi girelim.
<laughs> Bravo.
Ne oldu?
<laughs> Allah cigaracılar.
Oho, kafaya dikkat lan oğlum. Nasıl yiyeceğiz oğlum bunu?
Size birazcık buradaki dükkanları da göstereyim. Şöyle. İnsanlardan çok belli olmuyor ama böyle klas dükkanlar var. Beğendin mi buradaki dükkanları Arda?
Yani güzeller.
Masajcı mı musajcı da var. Barlar, restoranlar vesaire de.
Ben biliyorum senin o masajını orada derdin de neyse.
Bak. Güzel kelime oyunu yapmışlar.
Ne?
Ursachen. Saat şeyleri gibi anlamına geliyor. Bir de Ursachen sebepler değil mi?
Hı hı.
Çaka. Şöyle. Farklı bir dükkan. Burada da Einstein abiyi dikmişler dükkanın başına. Şu şekilde. Saatler vesaire var. Böyle de hediyelik eşya, cart curt. Fiyatları göster Erdem.
Yazmıyor ki. Mesela şununki yedi doksan.
O civarı. yedi doksan. Hadi işe girip bakalım.
İsviçre çakıları. Arkadaşlar burada Einstein House diye bir yer var. Einstein'ın vaktinde kaldığı yermiş. Einstein Bern şehrinde yedi yıl yaşıyor. Burada İsviçre Patent Enstitüsü'nde çalışmış. yedi yıl Bern şehrinde yaşamış. Böyle de evi var.
Bu evde şey, izafiyet teorisinin başlangıcını yaptığı ev diye geçiyor.
Şöyle giriş ücretleri. Yetişkin yedi, öğrenci beş, grup beş. İsviçre frangı. Yani biz fakirlikten <laughs> şöyle internetten içine baktık.
Abi ne bileyim beş euro verip şunu görmek istemem yani.
Google'da.
Tamam eyvallah. Yapmış burada, yazmış da.
Şöyle çiçekli mi çek?
Affedersin de bunları da bir insan kazıklamak için yer arıyor ya.
Einstein bunu görse yani ayıplardı. <laughs>
Yani adam diyordur lan ben burada izafiyet teorisini yazdım şerefsizler. Benden daha çok para kazanıyorlar falan.
Ulan ben bu kadar kazanmadım.
Çok fazla şey.
Etrafa bakınırken sizin için ev fiyatlarına da baktık. Şöyle üç odalı bir yer bin beş yüz diyor.
Baksana dört buçuk odalı iki katlı eve de kaç vermiş? iki bin iki yüz kırk.
iki bin iki yüz artı Nebenkosten ki o da ne oluyor? Su, elektrik falan.
Aynen. Ama mesela bu net. Bu da net.
Gayet iyi bence İsviçre'de için.
Aa bak burada mı? Nebenkosten direkt vermiş üç yüz diyor. Burada da vermişti.
Ha, artı üç yüz.
Burada iki yüz elli vermiş.
Ha, iki yüz elli bak. Gayet iyi bence yani. Burada yaşayan biri için. Berlin'de falan da kiralar bu kadar yani.
Evet. Arkadaşın hakkında ne düşünüyorsun yavrum? Anlat.
Aynı ben ya.
Aynı son. Bak bak sokuyorum. Senin ağzına soksam sen ısırırsın. Bak bu ısırmıyor.
Daha eğitimli bir.
Bu eğitimli. Buru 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 buru. Buru. Bugünkü ayılar nasıl lan? Kocamandı.
Aynı sen.
Gidip ona sarılsak of nasıl kafamızı ısırır ama.
Son sarıldığın nesne olur.
<laughs> Çünkü de var ha. <laughs> Nasıl bakıyor? <laughs>
Onun...
Çok mu ilgini çekti?
O ayıçıkı gördün mü hiç sen?
<laughs> Hep görürüm evde, açar bakın.
Eee, <laughs> ben de merak ettim nasıl.
Evet, yolculuk nereye şimdi? Dağa çıkıyoruz. Hadi bakalım. Görüşürüz gencolar. Bakalım da adam.
Neyi?
Ha.
Bu da şehir tiyatrosu.
Tatlı bir yer.
Renkli renkli zürafası var. Ya arabalar <laughs> duruyor, ben ister istemez arabadan çekiniyorum. İki yıldır <laughs> Avrupa'dayım ama Türkiye'de yaşamış olmanın verdiği o hayatta kalma refleksini atamadım hala.
Berlin'de nasıldı ki?
Be- Berlin'de <laughs> biraz dikkat etmek lazım.
Yani çok
Ben, yani Berlin'de evet bir tık dikkat etsen iyi olur.
Ya yine mi dikkat ediyorsun? Ya mesela Erlangen'da falan dikkat etmiyorsun. Bu, buradaki gibi. Adım attığında duruyorlar. O yüzden ben daha çok alışmışım galiba senden.
Yani Berlin'in bazı bölgelerinde, Kreuzberg'de falan bir tık hayatta kalmak için dikkat etmen iyi olur. Ben o yüzden atamadım. <laughs> Hayır, Bern'de yaşasam mesela yoktu artık. Türkiye'ye bir gitsem direkt ölürdüm herhalde.
Ulan Berkay.
Şöyle şehrin ortası tramvaylar.
Gideceğimiz dağı göstersene. Yani gitmeye çalışacağım.
Şu an buradan gözükmüyor.
Bakalım gidebilecek miyiz?
Gideriz ya, biz nerelere gitmedik. Lan böyle ince düşünceli insanlar için dönüyor şu dünya be.
Onlar görmedi ki.
Kazino. Arkadaşlar böyle suyun kenarına gidip gider, suyun kenarına giderken daha doğru böyle güzel bir havuz gördük. Halka açık böyle yapmışlar. Çok hoşumuza gitti. İnsanlar böyle burada güneşleniyor. Avrupa'da <laughs> zaten biraz güneş açtı mı herkes soyunuyor hemen güneşlenmeye. Şu şekil size göstermek istedim. Böyle bir alan. İnsanlar atlıyor.
Evet, Berkay bana pasladı bu işi. Şu an, şu, şu an aynen. Şu an nehirin yanındayız. Bu havuzdan çıktık. Yukarı bu dağa doğru gidiyoruz.
Kafeleri falan da gö- Kafeleri falan da göster.
Kafeleri falan gösteriyorum. Amacım o. Tamam, kafelerin fiyatları çok normal değil bence. Yani mesela Aperol Spritz gördüm şimdi. Genel tüketilen bir şey olduğundan dolayı ee, on iki buçuk diyor. Yani çok da ucuz değil. Ama beach voleybol falan. İyi takılıyorlar ya. Ben burayı daha çok sevdim bu arada. İs şeyden. Ee, Zürih'ten.
Bence ikisi de güzel ya.
Wow, ikisi de güzel tabii canım ama hangisini tercih edersin dersen burayı edebilirim. Ablama bak mis gibi. Şimdi yüzdüm herhalde. Ayakkabısını çıkartıyor gidecek. Oh. Çok ilgimi çeken diğer bir durum da var. Bakalım ileride karşıma yine çıkarsa göstereceğim. Bu sigara küllükleri var. Gösterdim ya sana kırmızı. Garip değil mi? Yani etrafa öyle koymalı.
Evet. Ya bizim görmediğimiz için.
Yani denk gelirse gösteririm.
Ah, oha, bizim <laughs> belediyenin koyduğu şeyler burada da var. Ben sadece Türkiye'de var zannediyordum bu saçma şey ya. İnanılmaz faydalı aletler.
Yani ha, yapacak illa yapacak ya. Ya çok çok etkili. So so effective.
Bak bu yok.
Hangisi?
Heh.
Öyle miydi?
Berkay Tuna beni bıraktı gitti. Şimdi geliyor. Kaybolduğu için çok korktum Berkay'ın.
Ha.
Çünkü Berkay'ın telefonu yok. <laughs>
Are you safe?
Are you safe now? I have this guy. Nasıl olabilirim ki?
You are always in safe.
I'm always in sea. Ha, çok güzel bir mekana daha geliyoruz. Güzel bir yürüyüş rotası bence ya. Ben burayı çok sevdim. Bir de başım ağrıyor yani şu an.
Biraz ara ara çek.
Ona rağmen sevdim.
Çok hafıza yemesin.
<laughs> Pinti. Evet, Berkay Tunacığım bir şeyler deniyor.
Slackline. Ananı sikeyim. Zor lan bu. Hadi bir de evrenin, evrenin, e, e, Erdem'in şeylerini.
Bir yere kadar geldim ya.
Ayakkabı. Şöyle bir deneyelim bakalım. Ananı satayım. <laughs> Yok.
Berkay ben buradan buraya yürürüm lan.
Ayakkabıyla tabii yürürsün. Çıkar ayakkabıyı.
Ayakkabı çıkartamam.
Öyle. Ee, hadi ortada buluşak.
Kanka ortada nasıl buluşacağız?
<laughs> Aynen ikimiz bir <laughs> birbirimizin dengesini mahvederiz.
Muhtemelen harbi yan basmak lazım şu an. Yorucu lan.
Tut. Ayağım çamur oldu ya, iyice kaymaya başladı. <laughs>
Neyse ya, devam edelim biz.
Göl kenardan böyle böyle geliyor.
Çok güzel bir mekan değil mi burası?
Evet, çok hoşuma gitti böyle. Arkada da kafeler var falan. Çok hoş yapmışlar. Şu şekil. Arkadaşlar dağa çıkıyorduk, yorulduk ta şu tepeden gele gele. Şuraya ücretsiz koltuk sandalye koymuşlar yani isteyen alsın diye. <laughs> Biz de oturduk, herkes bize bakıp geliyor, selam veriyor. Şöyle buradan daha da devam edeceğiz. Şişko Erdem hemen yoruldu.
Siktir lan, kaç metre yukarı çıktık.
Daha ne kadar çıkacağız?
Daha bayağı çıkacağız ya.
Hadi bakalım. Aga mesela geziyoruz, herkes koşuyor, yürüyor, yüzüyor, bir spor yapıyor.
Yani herkes bir sporda, anlamadım. Bu ne abi mesela? Upright Alert şey.
Gurtenbahn. Ne? Hiçbir fikrim yok.
Ha.
Şöyle güneşlendi hava. Sabaha nazaran bayağı iyi.
Ben şu bisikletlere bakmak istiyorum ya.
Şöyle size caddeyi ve Erdem'i göstereyim. Tepede de Diva Fikt diyor. <laughs>
Oho, fiyata bak.
Ne kadar?
beş bin yüz altmış.
Abo.
Tam elektrikte eyvallah, ondan da diyemeyeceğim la araba.
Geldik. Gurtenbahn'a halat treni gibi bir şey. Bineceğiz bakalım, ücretsizse, ücretliyse <laughs> tıpış tıpış yürüyeceksin Erdem.
Nereye yukarı?
Ha.
Siktir git lan. Ne yürüyeceğim yukarı?
Arkadaşlar baktık saat altıya kadar oluyormuş. Şu an akşam sekiz oldu. Bunu yarın yapacağız. Cenevre'ye gitmeye çalışacağız. Onun dönüşünde yapmaya yapacağız bakalım umarım.
Öyle bir şey ben bilmiyorum. Çok falan değil.